Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu da izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Bugün belki adını hiç duymadığınız bir Türk seri katilden bahsedeceğim. Bu Türk seri katil Mehmet Yaman. Kendisi Edirne'de doğmuş büyümüş bir seri katil. Babası mezarcıydı. O da babası gibi mezarcı oldu. Ama babasının mesleği dışında o kendi öldürdüklerini gömüyordu. 1930. Türkiye Cumhuriyeti yeni kurulmuş. Avrupa'nın da örnek alacağı sanayide atılımlar yapmaya başladığı yıllardı. İstanbul ve çevresi İstanbul'un kurtuluşundan sonra bu konuda daha da gelişmeye başlamıştı. Bu yüzden bu bölgelerde nüfus Anadolu topraklarına göre fazlaydı. Edirne'de bu illerden bir tanesiydi. O yıl sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin ayağa kalkma adımları yaşanmıyordu. Edirne'de tarihe geçecek bir seri katil de bu yıl doğuyordu. Mehmet Yaman 1930 yılında Edirne'de dünyaya gelmişti. Babası mezarcıydı. Yani ölüleri defnediyordu. Mehmet büyüyünce o da babasının mesleğini seçmişti. Bundan sonra tüm hayatı ölülerle olacaktı. Tabi her zaman başkalarını gömmeyecekti. Bir zaman gelecek artık kendi öldürdüklerini de gömecekti. Ergenlik yıllarında kavga ve soygun suçlarına karışmaya başlamıştı. Yerinde duramayan birisiydi. Bu nedenle sabıkası oldukça kabarıktı. İşlediği suçların sonucunda da hapis cezası almıştı. Mehmet Yaman 1950 yılında Demokrat Parti'nin hükümete gelmesiyle çıkarılan genel af sayesinde kendisine ikinci şans bulmuştu. Yeniden özgürlüğüne kavuşmuştu. Tekrardan babasının yanına döndü. Kısa bir süre sonra da Zehra isminde bir kadınla tanıştı. Aslında Zehra daha önce 3 evlilik yapmıştı. Mehmet Yaman'la tanıştığında dul bir kadındı. Zehra'nın eşlerinden 2 tanesinin hayatından çıkmasıysa tam bir şüpheli durumdu. İlk eşi kendisini asmış, üçüncü eşi de kimliği belirlenemeyen birisi tarafından öldürülmüştü. Zamanının polisleri ne kadar olayların üzerine gitse de Zehra'nın eşinin katili bulunamamıştı. Mehmet Yaman da böyle bir zamanda çıka gelmişti. Zehra'nın babasız kalan oğlu Mustafa'yı sahiplenerek aileye giriş yapmıştı. Mehmet üvey oğlu Mustafa'ya bilindik bir babalık da yapmayacaktı. İleriki zamanlarda işleyeceği suçlarda onu kullanacaktı. Polis kayıtlarına göre ilk ihbar 24 Mart 1963 yılında gelmişti. 83 yaşındaki acılı anne Victoria'nın 34 yaşındaki manav oğlu olan Yaşo'ya ortalıkta yoktu. Oğlunun bir süredir kayıp olması meraklı anneyi emniyet kapılarına kadar getirmişti. Anne Victoria'nın son gördüğü şey oğlu evdeyken kapıyı bir çocuğun çaldığı ve oğlu Yaşo'ya bir şeyler söyledikten sonra oğlunun evden çıktığıydı. Eve gelen çocuk her ne söylediyse Yaşo'ya bir daha da ortaya çıkmadı.
Polislerin ilk sorusu bir düşmanının olup olmadığıydı. Ama Yaşoya kendi halinde yaşayan birisiydi. Emniyet yetkilileri gerekli ifadeleri aldıktan sonra yaşlı kadını eve göndermek dışında bir şey yapamıyorlardı. Bu olaydan tam bir gün sonra Victoria'nın evinin posta kutusunda temizlikçi kadın bir mektup gördü. Mektubu yazan şahıs Yaşoya'nın ellerinde olduğunu ve 50 bin lira vermezlerse öldüreceklerini söylüyordu. Victoria hiç vakit kaybetmeden mektubu da alarak polislerin yanına koştu. Bu önemli bir delil olsa da ardı arkası gelmedi. Bu yüzden emniyet yetkilileri hiçbir şey yapamadılar. Ellerindeki tek şey basit bir fidye mektubuydu. Olayın üzerinden bir yıl kadar bir zaman geçince davada yavaş yavaş soğumaya başladı. Bir yıl sonra bölgede bu kez de Hacer isminde bir kadın için kayıp ihbarı verildi. Hacer evli ve 3 çocuk annesiydi. Kendi halinde yaşayan sıradan bir insandı. Ortadan kaybolmuş olması hiç normal değildi. Edirne polisine hemen kayıp başvurusu yapıldı. Bundan tam bir yıl evvel benzer şekilde Yaşoya da böyle kaybolmuştu. Tabi onun davası rafa kaldırıldığı için ikisi arasına bir benzerlik kurulmuyordu. Polisler Hacer'le ilgili gerekli araştırmaların yapılacağını bilgisini vermekle yetinebilmişti sadece. Bundan tam bir yıl sonra başka bir kayıp vakası daha yaşandı. Bu kez de devlet su işlerinde çalışan Adem ismindeki bir adam kayıptı. Ev halkının anlattığına göre Adem işten eve gelmiş ve kapıyı birisi çaldıktan sonra evden ayrılmıştı. Bundan sonra bir daha da haber alınamamıştı. Resmen birbirine benzer olaylar arka arkaya yaşanıyordu. Kapı çalıyor ve kapıyı açan şahıs ortalıktan kayboluyordu. Gerçek bir korku filmi gibiydi. O dönem haberleşme zayıf olduğu için insanlar birbirini uyaramıyordu bile. 1 Mayıs 1964'te benzer bir olay daha yaşanacaktı. 8 yaşındaki Mehmet Yaman'ın üvey oğlu Mustafa komşuları Nazmiye'nin kapısını çalmıştı. Nazmiye'nin de artık hayattaki son anlarıydı. O kapı çalındıktan sonra kapıyı açan kişi ortalıktan kayboluyordu. Mustafa evlerine gelen mutfak eşyalarını babasının uygun fiyata sattığını söylüyordu. Dönemin teknolojik şartlarından dolayı her şeye öyle ulaşmak kolay bir şey değildi. Bu yüzden Nazmiye bu haberi alınca fırsatı kaçırmak istemedi. Nazmiye Yaman ailesinin evine gittiğinde bahçe kapısı açıktı. Oradan içeriye girmek istedi. İçeriye girdiğinde hiç kimse yoktu. Tam içeriye doğru seslendiğinde kafasının arkasında ciddi bir sızı hissetti. Yaşadığı acıyla hemen olduğu yere yığıldı. Henüz hayattaydı ama baygın düşmüştü. Kadın yerdeyken de hemen üzerine Mehmet Yaman atladı ve onu boğmaya başladı. Kısa süre içerisinde Nazmiye hayatını kaybetmişti.
O günün akşamının karanlığında Mehmet yeni kurbanını da gömmek için bahçeye çıkarmıştı. Anlaşılan o ki kurbanlarını gömdüğü yer burasıydı. Karanlıkta kimse görmeden Nazmiye'nin bedenini gömebileceğini düşünüyordu. Mehmet'in tahmin etmediği şey bir arkadaşının işten çıkarken ona selam vermeye geleceğiydi. Ömer ismindeki arkadaşı işten çıkmış, kendi evine doğru ilerliyordu. Arkadaşı Mehmet'in evinin bahçe kapısını açık görünce ona selam vermek istedi. Bahçeye ilerlediğinde Mehmet'in o karanlıkta bahçede bir şeyler yaptığını fark etti. Dikkatlice bakınca büyük bir çukur kazılmış, hemen yanında da bir kadının bacakları toprağın kenarında gözüküyordu. Ömer yaşadığı bu şokla koşarak emniyete haber vermeye gitti. Aklı yerinden oynayacak gibiydi. Polisler Ömer'in bu ihbarı üzerine zaman kaybetmeden ihbar yapılan eve doğru harekete geçtiler. Vardıklarında Mehmet Yaman mezarı daha yeni kapatıyordu. Her şey apaçık ortada olduğu için kıskıvrak yakalandı. Mehmet Yaman yakalandıktan sonra gözaltı sürecinde çok rahat bir şekilde sorulan tüm sorulara cevap verebiliyordu. Tabii polislerin o ana kadar bildikleri tek cinayet kendilerinin de gömmesine şahit oldukları Nazmiye cinayetiydi. Bu cinayeti işlemesinin sebebini Nazmiye yüzünden karısı Zehra'nın kendisini başka erkeklerle aldatması olarak söylüyordu. Ona göre Nazmiye karısını yoldan çıkarıyordu. Olayı tüm detaylarıyla polislere anlatarak suçunu itiraf etti. Daha sonra polislere şok edecek bir şey daha söyledi. Polislere bahçeyi kazmaya devam etmelerini söyledi. Eğer kazmaya devam ederlerse çok daha fazla cansız bedene ulaşacaklarını söyledi. Polisler ilk önce birbirlerinin suratına baktılar. Bu adam doğru mu söylüyordu? Yoksa yalan mı? Neden böyle bir itirafta bulunmuştu? Ama bu da önemli bir fırsattı. Belki birkaç yıldır kaybolan insanlarla ilgili bilgi edinebilirdi. Zaten düşündükleri gibi de oldu. Mehmet Yaman'ın bahçesi kazıldığında arka arkaya cansız bedenler çıkmaya başlamıştı. Bahçesi resmen bir mezarlıktı. Her çıkan cansız beden hakkında cinayeti kabul ediyordu. Bütün bedenlerin elleri ve ayakları iple bağlanmıştı. Bölgede ilk kayıp ihbarı verilen Yaşoya'nın cansız bedeni de buradaydı. Burası adeta bir ceset tarlasıydı. İşin daha da korkunç kısmı Mehmet belli olmasın diye bu mezarlığın üzerine sebze ekmişti. Yani tükettiği sebzelerin altında çürümeye yüz tutmuş cansız bedenler vardı. Bu da Mehmet'in ne kadar vahşileştiğini ortaya çıkarıyordu. Sorgulamalar sırasında Mehmet her şeyi anlatırken son iki cinayette karısının da kendisine yardım ettiğini anlattı. İlk cinayet olan Yaşoya olayında İbrahim ismindeki bir arkadaşının bu fidye mektubunu hazırlamak istediğini söyledi. Yani kendisinin yanında olan insanları da bir bir itiraf ediyordu.
Tam bir düzenek kurmuşlardı. Yaşoya'nın annesi Victoria'ya mektubu evine temizliğe gelen Remziye posta kutusunda bulmuştu. Remziye de aslında İbrahim'in eşiydi. Yaşlı kadını resmen tuzağa düşürmüşlerdi. Mehmet Yaman ve eşi Zehra'nın duruşmaları başladığında Mehmet tüm itiraf ettiği suçları reddetti. Tüm olayların arkasında eşi Zehra'nın ve İbrahim'in olduğunu söylüyordu. Karısının kendisi dışında birkaç erkekle daha ilişki yaşadığını anlattı. Ancak bunlara mahkeme inanmadı. Sorgulamalarda itiraf ettiği her şey gerçekten yaşanmıştı. Zaten bu olaylar mahkeme taşınınca iki görgü tanığı da ortaya çıktı. Mehmet Yaman Yaşoya olayından hemen önce iki kişiyi daha öldürmeye çalışmıştı. Onlar elinden kurtulunca şaka yaptığını söyleyerek konuyu geçiştirmişti. Bu iki kişi aslında Mehmet'in antrenmanı gibiydi. Ondan sonra daha doğru şekilde nasıl öldüreceğini öğrenmişti. İbrahim ve Remziye de Mehmet'in itirafları doğrultusunda gözaltına alınsa da cinayetlerle ilgili bir delil olmadığı için serbest kaldılar. Mehmet Yaman 5 kez, Zehra Yaman da 2 kez idam cezasına çarptırıldı. Karı koca hapishanede idam cezasını beklerken sadece 14 yıl yattıktan sonra 1978 yılında ikisi de tahliye oldu. Bu kadar suçun ardından hapiste yattıkları süre çok kısaydı. Mehmet de ikinci hayatına başladığını söyledi. İdamın eşiğinden dönmesi onu ciddi bir şekilde etkilemişti. Artık böyle olaylara karışmayacağını söylüyordu. Öyle de yaptı. Bir daha kendisinden iyi veya kötü haber alınamadı. Şu anda da yaşıyor mu yoksa yaşamıyor mu hiçbir bilgi yok. Hapisten ikinci kez çıktıktan sonra insanları sevdiğini fark etmiş ve insanların kendisini aralarına almasını istemişti. Belki de artık dediği gibi birisi olmayı başarmıştı. Evet, bu hikayede Mehmet Yaman'ı izledik. Mehmet Yaman şu an hala yaşıyor mu yaşamıyor mu hiç bilinmiyor veya ne zaman hayatını kaybettiği bilinmiyor. 1978'de serbest kalmıştı. Ondan beridir de kendisinden hiçbir haber alınmadı. Eğer şu an hayattaysa kendisi 92 yaşında. Mehmet Yaman diğer Türk seri katillerden biraz farklıydı. Çünkü o diğer Türk seri katiller gibi yapmıyordu. Aslında daha çok Amerikanlar gibi. Amerikan seri katillerde gördüğümüz gibi kendi evinin ortamına gömüyordu. Bizim diğer incelediğimiz Türk seri katillerden hiçbir tanesi böyle bir eylemde bulunmuyordu. Örnek verebileceğimiz bir tane Türk seri katil var, Abdullah Aksoy. O ve Mehmet Yaman dışında Türkiye'de bunu bu şekilde yapan yoktu. Genelde sağa sola bırakma kültürü var Türkiye seri katillerinde. Ama bu iki seri katil Mehmet Yaman ve Abdullah Aksoy bunun tam tersini yapıyordu. Öldürdüğü insanları kendi evinin altına, kendi yaşadığı muhite gömüyordu. Mehmet Yaman bunun daha da ötesini yapıp cansız bedenlerin üzerine bostan bile ekiyordu. Bu da ne kadar psikopat bir insan olduğunu aslında gösteriyor. Çünkü düşünsenize, yetiştirdiğiniz mahsulün altında çürüyen bir beden var.
Bunu yemek de yani ne kadar mide kaldırır? Demek ki Mehmet Yaman'ın midesi bunu kaldırıyormuş. Bu videonun sonuna geldik. Bu arada Twitch'te canlı yayınlar yapıyoruz. Onda katılırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.